Her şey hayal etmekle başladı. Trenleri, rayları, demir ağları, köprüleri, santralleri, fabrikaları, limanları, yolları, binaları, memleketi bayındır hale getirmek için her şey ama her şeyi hayal etti. Gökyüzünü düşledi sonra. Önüne çıkan engellere rağmen vazgeçmedi, denemeye devam etti. Ancak hayallerin de bir sınırı vardı ve bazıları yarım kalacaktı. Nuri Demirağ tam altmış sekiz yıl önce bugün aramızdan ayrıldı. Ancak onun ilham verdiği nesiller vazgeçmedi. Denemeye, üretmeye ve hayal etmeye devam etti. Ve Türkiye ertelenen hayallerin değil, gerçekleşen özlemlerin ülkesi oldu. Nuri Demirağ'ı vefatının altmış sekizinci yılında saygı ve rahmetle anıyoruz.